Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bin dokuz yüz altmış bir yılında oynanan bir partiyle karşınızdayım. Beyaz taşlarda bin dokuz yüz altmış üç ve bin dokuz yüz altmış dokuz seneleri arasında dünya şampiyonu olmuş Petrosian var ve siyah taşlarda iki bin iki yüz elli elo civarında bir oyuncu olan Pachman var. Burada Petrosian oyuna at F üç ile reti açılışıyla başlıyor. Siyahların tercihi C beş ile Sicilya savunması vari bir açılışa girmek istiyor siyahlar burada. G üç ile beyazlar beyaz filini uzun çaprazdan G iki karesinden geliştirmek istiyor. Siyahların buradaki tercihi at C altı ve filini uzun çapraza yerleştirdi burada beyazlar. G altı oynuyor burada siyahlar ve siyahlar da kendi siyah fillerini uzun çapraza yerleştirmek istiyor. Burada beyazlar hemen kısa rokunu atıyor. Siyahlar da siyah filini uzun çapraza fianchetto olarak yerleştirmiş oluyor G yedi karesinden. D üç yapılıyor ve E dört sürüşünü desteklemek istiyor burada Petrosian. Siyahların tercihi burada E altı. Ee, atını geliştirmek için bir kare açmış oldu E yedi karesinde. Çünkü atını F altı karesinden geliştirmek istemiyordu siyahlar. Ee, siyah filin önünü kapamamak için. Bu yüzden E yedi karesinden geliştirecek. Buradan bunu anlayabiliyoruz. E dört oynanıyor hemen. At G E yediden sonra da kale E bir yapılıyor ve piyonunu, E piyonunu sürebilmek için bir şeyler yapmak istiyor. Alan kazanmak için E piyonunu sürmek istiyor burada beyazlar. Kısa rok atılıyor. Kısa roktan sonra hemen E beşini sürüyor ve merkezde büyük bir alan avantajı olmuş oldu şu an beyazların. O alan avantajını istemiyor merkezde siyahlar ve D altı oynuyorlar. D altıdan sonra E X D altı, vezir X D altı alınıyor ve burada at B D iki geliştikten sonra da vezirini C yedi karesine kaçıyor. Neden veziri C yedi karesine kaçtı? Çünkü atıyorum H altı gibi bir hamle oynansaydı alt tempo ile merkezi bir kareye gelirdi veziri isteyerek ve bu tempoyu siyahlar beyazlara vermek istemediği için hemen vezirini C yedi karesine kaçıyor burada Pachman. At B üç tercih ediyor bu yüzden, e, beyazlar ve bu sefer de C beş piyonuna baskı yapmış oldu. Siyahlar bu C beş piyonu baskısını at D dört ile korumuş oluyor. Hem veziriyle korudu hem de atını değişmek istiyor burada siyahlar. Burada tempolu bir şekilde veziri isteyerek geliyor beyazlar. Vezir B altı karesine kaçtıktan sonra da atını E beş karesine, merkezi bir kareye oturtmuş oluyor. At merkezi bir kareye oturttuktan sonra ilk önce at x B üç ile e, bir atı kesmek istiyor burada siyahlar. Hemen e, beyazların o atı al-, geri almasına gerek yok. İlk önce vezir tehdit ediyor. Vezir B beşe kaçtıktan sonra şimdi A X B, B üç alınıyor. A X B üç alındıktan sonra A dikeyi açılmış oldu ve siyahlar bu A dikeyinden bir şeyler elde etmek istiyorlar. Bunun için direkt olarak A beş sürüyorlar. A beşten sonra fil D altı oynanıyor. Fil D altıdan sonra da fil F altı ile o atı savunmayı tercih ediyor siyahlar ama bu hatalı bir hamle. Çünkü, e, şimdi beyazlar kolay bir şekilde o file baskı yapabiliyorlar. Vezir F üç ile. Vezir F üç ile baskı yaptıktan sonra şah G yedi ile bunu kor-, savunmak zorunda kalıyorsunuz. Aksi takdirde hem savunup hem de fili oynatırsanız basitçe H dört oynanıyor ve iki taşınızdan birini kaybetmiş oluyorsunuz. Ya atınızı ya filinizi. O yüzden bu konumdayken vezir F üç ile fili istedikten sonra siyahların buradaki tercihi şah G yedi ile o fili savunmak. Şah G yediden sonra kale E dört oynanıyor ve beyazlar yavaş yavaş tüm taşlarını şaha yaklaştırmaya başladılar. Kale D sekiz de kalesiyle fili isteyerek geliyor ama burada Petrosian'ın çok güzel bir hamlesi var ve burada altı hamlede mat var. İsterseniz siz de bu matı bulabilirsiniz. Matı bulanlar için ben matı gösteriyorum. Vezir X F altı ile ilk önce şah çekiyorsunuz. Şah X F altı alınıyor. Şah X F altıdan sonra da, e, file E beşte şah çekiliyor. Şah kaçmak zorunda. Kaçabileceği tek kare G yedi, G beş karesi. G beş karesine kaçtıktan sonra fil G yediye geliyor ve iki tarafı da kapatmış oluyor şu an fil. Burada istediğimiz şey ilk önce H dört sürüp şah çekmek. H dört şahtan sonra şahın kaçabileceği tek kare olan H beş karesi var. H beş karesine gelince de fille F üç karesinden şah çekip mat etmek istiyoruz. Burada bunu uzatabilecek, e, birkaç hamle var. İlk önce kale X D üç ile filin F üç karesine gelmesi engelleniyor ama bunu C X D üç ile bitiriyoruz. Sonra böyle bir hamleyle H dördü bir hamle daha uzatabiliyor siyahlar. H dört oynandıktan sonra at X H dört alınıyor. G X H dörtten sonra şimdi H beş karesine kaçılıyor. H beş karesinden sonra da fil F üçün mat olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdaydım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.